Herkese merhaba. Bu haftada ben size aft konusunu anlatmaya çalışacağım. Aftın nedenleri nelerdir? Aftın tedavisinde neler yapılır? Bunları kısaca özetlemeye çalışacağım. Aft nedir? Aft ağız içi mukozalarında ortası sarı, beyaz şeklinde görünümlü, kenarları kırmızı halo şeklinde çevrili, böyle e, düğme şeklinde delik gibi gözüken ağrı lezyonları aft olarak tanımlarız. Aft herhangi bir yemek yemekle, herhangi bir şey içmekle çok ağrılıdır ve kişiyi çok rahatsız eder. yüzde yirmi oranında görülür, bayanlarda daha sıktır. Peki aftın nedenleri nelerdir? En sık nedenleri bağışıklık sistemini bozan tüm nedenler aft nedenleridir. Bunlar içerisinde birinci sıklıkta stres, yorgunluk, uykusuzluk en sık nedendir. İkinci neden olarak da B grubu vitaminleri, C vitamini, çinko eksikliği, anemiler, başta demir eksikliği anemisi olmak üzere en sık nedenler arasındadır. Üçüncü en sık neden ise mekanik nedenler. Yani herhangi bir diş sorununuz varsa, dudak ısırmaları gibi, çok sert gıdalar yemek gibi nedenler de aft nedeni olabilir. Dördüncü en sık neden ise çok sıcak, fazla miktarda çay kahve tüketmek, çok asitli gıdalar tüketmek, portakal, mandalina, limon gibi ya da çok asitli kola gibi içecekler içmek mukoza yapısını bozacağı için yine aft nedenleridir. Yine aynı şekilde baharatlı yemek fazla miktarda aft nedeni olabilir. Diğer dört, beşinci sıklıkta ise en sık neden bazı diş macunlarında bulunan sodyum lauril sülfat denen bir madde var. Sodyum lauril sülfat bulunan diş macunlarını kullanmayın. Bunlar aft nedenidir. Ağız içerisinde sık aft bulunuyorsa bu diş macunlarını kullanmamanız gerekir. Altıncı olarak da ailesel yatkınlık olabilir ve bazen de tüm araştırmalara rağmen aftın nedeni bulunamayabilir. Yedinci en sık neden ise Behçet hastalığı denen bir durum var. Bu yirmi ila kırklı yaşlar arasında oluyor. Eğer bir kişide genital bölgede yaralar varsa, göz sorunları varsa, eklem ağrıları varsa, yine cildinde lezyonlar ve artı aft varsa bu tür belirtileri olan kişileri Behçet hastalığı yönden araştırmak gerekir. Sekizinci daha nadir neden ise sindirim sistemi hastalıkları, kan hastalıkları, kanser hastalıkları, otoimmün dediğimiz bağışıklık sisteminin vücudun kendi tersine çalıştığı durumlar aft nedenleri olabilir. Peki tedavide ne yapıyoruz? Biz hekimler hasta geldiği an yemek öncesi yüzeyel steroidli kremler kullanıyoruz. Yemek sonrası ise antiseptik ve uyuşturucu etkilerinden dolayı klorheksidin ve benzidamin içeren gargaralar kullanıyoruz. Bunları günde üç ya da dört kez kullanabilirsiniz. Peki hekime gelmediniz, evde neler yapacaksınız? Eğer hekime gelme, gelmezseniz evde bir çay bardağı suya bir çay kaşığı karbonat e, katın. Yemek sonrası gargara yapın. Antiseptik özelliğinden dolayı iyi gelebilir. İkinci olarak e, karanfil çiğneyebilirsiniz ya da karanfil yağları var. Bir pamuğa e, bandırın. Bunların yine antiseptik özelliklerinden dolayı yara üzerine pamukla bu e, karanfil yağını uygulayabilirsiniz. Yine diğer bir konuda sumak. Bir tatlı kaşığı sumağı bir çay bardağı suda üç dakika kaynatın. Bu suyundan yemek sonrası gargaralar yapabilirsiniz. Bunlar da çok iyi gelir. Peki ne zaman doktora gitmeniz lazım? Aslında aftları tedavi etseniz de etmeseniz de yedi ila on gün içinde düzeliyor. on gün için içerisinde düzelmiyorsa doktora gidebilirsiniz. İkincisi ise üç aydan sık olan aftlarda altta deminki saydığım hastalıklar olabilir. Bu nedenle bir araştırma için doktora gitmeniz gerekir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bu bilgileri faydalı görüyorsanız, paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bundan sonraki videolardan haberdar olmak için abone olun. Zil sesini tıklamayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.